Selamlar arkadaşlar. 4 Nisan Perşembe günün maçlarıyla karşınızdayım. İlk maç Samsunspor Pendikspor. Pendikspor savunma anlamında ligin en kötü takımı olabilir. Gerçekten çok fazla savunma zaafı var. Samsunspor iç sahada iyi. Bugün 2 gol bulacaklarını düşünüyorum. Oranı da güzel. Ev sahibi 1.5 üst 1.63 oranından alınır. Liverpool Sheffield United, bu maçta doğru düzgün oran yok ama 3.5 üstün yine oranı güzel. Maç saatine yakın daha da düşer bu oran. Liverpool bugün çok fazla gol atacaktır. 3.5 üst bence gelir. Chelsea Manchester United. Chelsea'ye güveniyorum, bugün 2 gol atacaklardır. Bu maçta da ev sahibi 1.5 üst öneririm. Basketboldan 2 maç seçtim. Monaco Zalgiris. Zalgiris'i beğeniyorum ben. Bugün de kendi baremlerini aşacaklardır. Deplasman 76.5 üst 1.46 orandan öneririm. Son maç Barcelona Maccabi Tel Aviv. Barcelona iç sahada iyi bir takım. Bence bugün Maccabi Tel Aviv'i yeneceklerdir. Maç sonucu bir öneririm. Herkese bol şans.